İshak abi. Burada burada. Ah İshak abi. İshak abi. Önünde. Biraz sağında uzakta o. Yapıştır. Bu sefer vuramadı.
Yok, iki taneydi.
İki. Düştü mü o?
Düştü var, ben düştü mü görmedim ama bitti mi görmedim.
Bir tane gitti gördüm. Bir tane gitti gördüm. Ah yavrum. İshak abi. Ben söylüyorum. Hep o Kudi. <laughs> Hep o Kudi'nin marifetleri.
Ay anasını ha. İki tane kalktı Nuri.
Ben attın ya.
He.
Baktım gidiyor, ha vuramadı dedim. Ballı.
Evet. Bugün köpekler güzel çalıştı.
Hayırlı olsun abi.
Biz çalıştık.
Sen çalıştın sen. Biz çantacılık yaptık.
Evet. Herkese bol şans beyler.